Herkese selamlar. Şimdi sabah uyandık. Köpeklerimize ilk iş olarak mama hazırlayacağız. Şöyle bayat ekmeklerimi aldım. Olmaz mı? Goldie de burada. Yemeğini bekliyor. Şimdi gel bakalım Goldie sen de. Bunun içinde de el yapımı eriştemiz var. Bu eriştenin aslında e, özelliği şu. Bunun içinde süt var. Bizim burada e, kendi ürettiğimiz yumurtalardan var. E, bir miktar da yağ var. Ve e, kemik suyuyla erişteyi e, karıştırıp yapacağım. Bu fikri değerli takipçilerimizden Hülya Hanım önermişti. Makarna koyun, pirinç koyun diye. Bekle, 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 bekle. Şimdi onu yapıyorum. Ama bu sefer de erişte yaptım. Çünkü eriştenin içinde dediğim gibi süt ve yumurta da var. Daha besleyici olacak köpeklerimiz için. Goldie sen şunu, şunu bir al bakayım. Al. Sen kemiği ye. Ben bunu hazırlayacağım sana. Aferin. Şöyle güzel besleyici eriştemiz ve kemik suyumuz. Ekmekle beraber güzelce lapa yapıp şimdi köpeklere vereceğim. Goldie zaten hemen saldırmaya başladı. Oyalansın diye kemiği ben verdim ona. Şimdi bir parça daha veririm. Şu kemikleri alayım aslında. Evet. Şunu şuraya koyalım. Bunu da koyalım. Bunu komple boşaltalım buna. Hepsini yesinler. Bir miktarını akşam vermeyi düşünüyordum ama hepsini yesinler. Akşama yine hazırlarız.
Evet. Şimdi bu kemikleri de koyalım. Gerçi sen biraz torpilli gibi oldun. Gidelim mi Goldie? Evet. Şimdi bunu da alalım bunun içine. Seni yerine götürmemiz lazım. Gel, gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Bu arada Goldie benim terliğimin bir tanesini gece götürmüş. Akşam biraz e, sesler vardı. Goldie bağırdı. Ben de tilki veya domuz bir şey mi var? Aha işte evet. Bakın terliğimi buraya getirmiş. Goldie bu ne? Bu ne? Bu ne bu? Bu ne oğlum? Gebertirim seni ha. Şunu diğer tarafa atayım. Yine alıp kaçmasın. Hadi bakalım gel oğlum. <laughs> Yemek için peşimden koşturuyor. Hayır. Hayır. Oraya kadar bekleyeceksin. Gel bağlayacağım seni. Çünkü sen gündüzleri çok yaramazlık yapıyorsun. Evde terlik ayakkabı bırakmazsın artık. Evet. Şimdi bunu boşaltalım. Gel oğlum. Gel. Aferin Goldie'ye. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel, gel oğlum. Kendini bağlattırmıyor ama seni bağlamam lazım. Bağlamam lazım oğlum. Sen yaramazlık yapıyorsun. Bağlayacağım. Aferin Goldie'me. Aferin Goldie'me. Bak şimdi sana su da getireceğim. Tamam mı oğlum? Hadi bakalım gel. Aferin Goldie'me. Aferin. Bunların hepsi senin, tamam mı? Şimdi Paşa'ya gidelim. Bakalım Paşa ne yapıyormuş?
Gel bakalım oğlum. Dur. Gel bakalım oğlum. Gel. Hoppa. Dur dur tamam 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 sakin sakin. Özledin mi sen beni? He? Özledin mi sen beni? He? Özledin mi sen beni? Aslanım benim. Hadi hadi mamanı ye bak, mama getirdim sana. Mamanı ye, ben de şu zincirini düzelteyim. Zincirin dolaşmış yine. Dur dur oğlum dur. Dur oğlum dur bir tane dur. Aslanım benim. Tamam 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 tamam. Lan dur. <laughs> Evet yapma. Tamam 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 yapma hadi. Hadi yemeğini ye. Eşek. Her tarafımı yaladın. Paşa hadi mamanı ye. Mamanı ye oğlum hadi. Zinciri ne ara doladın? Güzel mi oğlum? Kemik. Kemik suyu. Erişte. Ekmek. Güzel mi? Bak bu suyu niye buraya çektin sen? Dur bekle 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 bekle. Abi bu su burada olmaz. Neyse dursun burada, suyunu değiştireceğim. Oğlum. He? Aslan oğlum benim. Hadi bakalım. Bayağı bir toparlandı. Maşallah oğluma. Aferin oğluma. Sana su getireyim mi oğlum? Bak şunun içinde makarnalar var. Hadi bunları da ye. Neyse elimle alacağım artık. Yapacak bir şey yok. Bak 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 bak. Hadi bakalım. Bunların hepsi senin, tamam mı? Aslan oğlum benim. Bak buraya ekmeği buraya düşürmüşsün. Bunlar bitecek. Kızarım. Maşallah oğluma. Kemiğimi almaya çalışıyorsun sen ya.
Yavaş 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 ye. Yavaş ye oğlum, yavaş ye. Boğulacaksın, boğulacaksın. Ben gideyim sana su getireyim, hadi bakalım. Sen yemeğini ye, ben sana su getireceğim oğlum. Şimdi bunu bunun altına soktun zinciri. Sonra gideceksin. Hareket edince bunu dağıtacaksın. Hadi bakalım. Kızlar, siz ne arıyorsunuz burada? Dağılın bakayım. Gel. Gel, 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 gel. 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 Şimdi şu Goldie ile Paşa'nın suyunu değiştireceğim. Sonra da bir tavuklarımızın yemine suyuna bakacağım. Yemini akşam doldurmuştum. Bir kontrol edelim. Tabii önemli olan suyu aslında. Bu havalarda, bu sıcakta su çok daha önemli. Hadi bakalım. Birazdan görüşürüz. Şimdi bizim bu bahçelerin arasından buraya gelen yol biraz karışık ve navigasyon da doğru düz göstermiyordu. İki tane sağ olsun Murat Cesurdur'a e, bu e, reklam ve organizasyon işleri yaptığı için sağ olsun bize iki tane böyle e, tabela hazırladı. Şimdi bunları e, arkasına ben şöyle çıtadan çerçeveler yaptım. Bunu balyozla götürüp iki ayrı yere çakacağım. Demiri çıkıyor bunun. Önce şunu bir halledeyim. Daha sonra gidip bunları oraya güzelce çakacağım. Artık buraya gelen arkadaşlarımız, dostlarımız ee, ya navigasyon bizi farklı yere yönlendirdi demesinler. Şimdi gidip onları halledelim arkadaşlar. Şimdi bunun bir tanesini buraya çakacağım. Ee, ama nasıl yapacağız?
Şöyle biraz şuraya çakalım, evet. Buradan traktör falan bahçeye girip çıkarken tabela mani olmasın. Hadi bakalım. Oo, burası çok sertmiş ya. Biraz geriye alalım. Vallahi çok sertmiş. Çakamadık. Acaba bunu direkt ağaca mı? Şöyle yapsak, evet. Gidelim şu. Bakayım şöyle görüntüsü nasıl? Evet, görüntüsü iyi. Bunu bir telle oraya bağlayalım. Şimdi bunu da buraya koyduk. Şimdi çakacağız bunu da. Bu gidiyor Allah'tan. Evet. Bu da bizim yönü gösteriyor. Oldu. Artık buradan dönüleceğini görecek insanlar. İlerideki de bizim sokağa işaret ediyor. Dolayısıyla artık yön sıkıntımız kalmadı arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi bahçeye geri dönüyoruz. Şimdi bunu su doldururken biraz fazla hareket ettirdim galiba. Buradaki T'yi kırdım. Onu değiştirmem lazım. Şuradan da sökeceğim. Evet, bu da buradan kırıldı. Bunları nasıl çıkartacağız içinden bakalım şimdi. Biraz zorlayacak galiba.
Şimdi Aa, horoz oradan üstten uçuyormuş. He, demek ki orayı yükseltmem lazım biraz. Sen oradan uçuyorsan diğerlerine de örnek olursun. Demek ki seni oradan indirmemiz lazım. Evet. Bu da tamam. Şimdi öbürünün kelepçesi neredeydi? Bir kelepçemiz daha olacaktı ama o nereye gitti? Allah Allah. Kelepçe kayboldu. Burada bir yerdedir de nerede? Yoksa bunda kelepçe yok muydu? Ha evet varmış. Ama şunun üstündeymiş. Bu nasıl buraya? Ha, evet demek ki bunun üstünde vardı. Ben diğer borunun kelepçesini yanlışlıkla buna taktım. O zaman bunu buradan çıkaracağız. Diğer boruya takacağız. Yapacak bir şey yok. Evet.
Bu da tamam. Bu dursun. Deneyelim. Eğer olmazsa bir daha yaparız. Ya da sıkıştırırız. Şimdi suyu açayım. Çırma var mı? Yok. Suyu açalım bakalım. Güzel, tamam. Şimdi tavuklarımızın yanına gidebiliriz. Siz ikisi de kaçmış bunların. <laughs> Kapatacağım. Tavukları da böyle patlıcan, domates kabukları var. Patates kabukları var. Onları atacağım. Aa, bu kapı niye açılmış? Kapatmayı mı unuttum ben? Neyse çağırırım şimdi. Bunları atayım buraya. Öbürleri de gelir. Geliyor hepsi. Onlar niye orada kaldı, gelmedi? Neyse bu burada dursun. Ben bir yumurta toplayayım, onlar da girerler birazdan. Hadi bakalım. Aferin kızlarıma. Aferin kızlarıma. Geldiler onlar da. Bakın giriyorlar. Onlar da içeri giriyor. Aferin kızlarıma, yiyin. Biz de bakalım. Etrafta yumurta var mı? Hadi bakalım kızlar. Tamam. Şunu da dolduralım. Aslında suluklar dolu. Fakat kirlenmiş. Taze taze içsinler. Temiz temiz içsinler kızlarımız.
Bir tane de burada var. Onu da dolduralım. Evet, su şimdilik tamam. Yalnız yemleri azalmış. Bir yemlerini dolduracağım. Bir de yumurta bakalım var mı? Sabah almıştık ama. Evet, burada bir tane var. Altta bakalım. Evet, burada da varmış. Evet, başka yok. dört beş tane. Başka var mı? Oo, burada bir sürü varmış. Tamam, şimdi bunlar burada dursun. Ben yem alıp geleyim. Yem aldığımda bunları alırım. Şunları da koparalım, durmasın üstünde. Bunları almam lazım bir ara. Hadi bakalım, yemlerini dolduralım. Evet, tavukların yemlerini, sularını verdik. Afiyetle yemlerini yesinler. Yumurtaları da aldık. Son yumurtaları. Artık tavukları kendileriyle baş başa bırakıp köpeklerin mamasını, kedilerin mamasını hazırlayabilirim. Sonra da paydos edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, yine yorucu bir günü geride bıraktık. Ee, akşama kadar onunla bununla derken e, bir sürü uğraş ama e, işlerimizi bugün de bitirdik.
Ee, videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz lütfen abone olup bildirim zillerini açarsanız e, destek olmuş olursunuz. Aboneliğin herhangi bir ücreti yok. Birçok kişi ücretli zannediyor. E, lütfen abone olup olmadığınızı kontrol edin. Abone değilseniz e, abone olarak bana destek olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.